Evet arkadaşlar, hoş geldiniz diyeyim öncelikle. Burası Tokat Niksar Gökçeli kasabasına ait Kubalı mevkii, bağ mevkii. Şimdi biz bağımızda yaprağın ilk toplama kısmını, ilk toplamasını yapıyoruz. Daha çok teveğin alt kısımlarını alıyoruz. Uç kısımlarındaki küçükleri bırakıyoruz. Şöyle üzümlerin üstüne gelecek şekilde bazı yaprakları bırakıyoruz ki üzümlere gölge olsun, üzümleri korusun diye. İlk toplamamızı etek yapraklarını toplayaraktan teveğin etek kısmını açıyoruz. Şu şekilde. Şöyle alta geldiğimizde en alttaki kartlaşmış olanları bırakırız. Hem üzümü koruma amacıyla alttaki, hem de tüketicinin alacağı lezzeti bozmamak amacıyla alttaki kart yaprakları ellemeyiz. Daha ince, daha narin yaprakları toplarız. Özelliği de, daha çok özelliği de bu zaten. Bizim ürünümüzün, bizim yaprağımızın özelliği çok hassas ve narin olmasıdır. Şimdi sarma kısmında şöyle göstereyim. Daha geniş ve büyük yapılı yapraklarımızda zeytinyağlıklarımızı sararız. Şu boyuttakilerle, daha bir tık daha ufak boyuttakilerle nohut dolmalarımızı ve et dolmalarımızı sararız. Yani bunları müşterinin isteğine göre boyut boyut hazırlarız. İstediği kiloya, istediği ebata göre salamuraya koruz. Tuzla, sıcak suyla haşlayıp, haşlamasını yapıp müşteriye sunarız bunu. Toplama kısmında dikkat etmemiz gereken şeylerimiz, özellikler. Mesela yaprağın boyutuna göre şu uç kısmındaki ufaklar bırakırız. Bir sonraki toplamak için onlar daha da büyüyüp gelişir. Şunlar, bakın şu orta boylar, şu şekilde inceleri aldıktan sonra örneğin şu alt kalınlaşmış kart yaprakları ellemeyiz. Bunlar hem tüketicimiz için biraz sıkıntı olabilir. Elimizden geldiği kadar güzel ve temiz hizmetle tüketicinin önüne sunmaya çalışırız. Bizim Tokat yaprağımızın en başlıca özelliklerinden kendine has inceliği, zarifliği, narinliği ve kendine özgü tadı ve lezzetiyle başka bir ürünün yerini tutmayacak şekilde kendine has bir özelliği vardır. İstiyoruz ki herkes bu lezzeti tatsın, bundan faydalansın. Burası Tokat Niksar Gökçeli kasabası, Üzüm Bağı. Ben buranın vatandaşı olarak ismim Emre Özgül. Bu kalitedeki Tokat sarma yapraklarımızı Kasabamız içerisinde her vatandaşımızda hemen hemen her hanemizde bulabilirsiniz. Bu yaprağın asıl kalitesi, merkezi Tokat Niksar Gökçeli kasabasıdır.